Herkese merhaba. Yeni bir seriye hep birlikte başlayacağız. Ne yapacağız? Kilolardan kurtulacağız ve sıkılaşacağız. Nasıl bir şey var? 4 hafta, haftada 4 gün. <laughs> Oldu mu Bülent ya?
Anlamadım ben şimdi. Haftada 4 gün mü? 4 haftada 1 gün mü?
<laughs>
Karıştırma bunu.
Haftada 4 gün yapacağız. 4 bölüm var. 4 hafta boyunca yapacağız ve kilolara veda edip sıkılaşacağız. Anladın mı Bülent?
Özellikle şu an gruptan ayrıldım.
<laughs> Bence anladınız. Anlamadıysanız haftada 4 gün egzersiz yapıyoruz. Bunu 4 hafta boyunca yani 1 ay boyunca yapıyoruz ve sağlıklı besleniyoruz ve suyumu da yanıma aldım. Su içmeyi ihmal etmiyoruz. Böyle yalnızca tabii ki sırf egzersizle bu iş olur mu? Olmaz. Beslenme olmazsa olmaz ama artık onu kanalımı takip eden herkes zaten biliyor diye düşünüyorum. Hazır mıyız? Hazırsak hiçbir ekipmana gerek yok. Sizin matınızın üzerinde olmanız yeterli. Bu arada eğer kanala abone olmadıysanız ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca Instagram'dan beni Tuğçe İrtem Official adresinden de takip edebilirsiniz. Söyleyeceğim her şeyi söyledim mi? Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Matımıza geldik. Önce omuzları yuvarlayarak başlıyorum. Neden? Neden bir sorun? Çünkü bütün gün öne kapanarak çalışıyoruz. Bir farkındalığımız olsun, bir dik duralım. Nefes alıp verelim. Şimdi buna kolları da ekleyelim. Nefes al ver. Bugün de evinizin salonuna, belki ofisinizin bir köşesine misafir oldum. İyice birlikte yapıyormuşuz gibi düşün. Al nefes ver. Ay ne gereksiz bir konuşma. Zaten birlikte yapıyoruz tabii ki. Ve son. Geldik. Şimdi hazırsak squat yapacağız. Yandan gösteriyorum. Neydi? Kalça genişliğinde açık, parmak uçları mümkün olduğunca karşıya bakıyor. Geriye doğru oturduğumu düşünüyorum ve kalkıyorum ve başladım. Birazdan bunu rahat yapanlar için bir tık zorlaştıracağım. Nasıl mı? Kolları uzat ve gel. Dikkat et. Omuzları geriye yuvarladık ya. Öne kapanarak yapma. Şu yok. Eğer o varsa kolları yukarı kaldırma. Eğer yoksa uzan. Ve karşıda bir nokta tut, ona bak. Devam. Son 4 ve 3, 2 ve 1. Çok güzel. Şimdi squat'a bir de lunge ekleyeceğim. Biraz öne geliyorum. Bir tane squat yapıyorum. Kalktım. Geriye bir adım, öne. Bir squat. Kalk. Geriye bir adım, öne. Aşağı.
Tekrar aşağı. Aynen böyle. Ve geriye adım attığımda çok büyük bir adım değil, çok küçük bir adım değil. Dizler biraz 90 derece gibi kalsın ve geriye oturmayı unutma. Şimdi bu sana çok kolay geliyorsa biraz daha tempo yükselebilir. Ver tempoyu. Dıt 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 dıt. Evet. İyi gidiyor muyuz? Çok zor geliyorsa yavaşlayabilirsin. Bir sağ bir sol daha yapalım. Ve şimdi lunge'a geldim direkt. Burada kısa kısa. Kısa kısa, minik minik hisler gele gele. Tıt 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 tıt. Son 4, 3, 2, 1. Öne değiştir. Tap, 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 tap. Gülümse. Gülümse. Kaslar çalışıyor. Hisler geliyor biliyorum. Ve geldik. İyi miyiz? Bir nefesini toparla, devam ediyoruz. Suyu ihmal etmiyoruz. Bunu hep söylüyorum. Evet. Şimdi hazırsak matın başına geliyoruz. Dım dım dım. Ve kolları yukarı kaldırdım. Nefesimi aldım. Nefes verirken roll down. Dizlerini bükebilirsin eğer bacakların arkası rahat etmiyorsa ya da düz. İyice bırak kendini. 4 adımda ellerle yürüyüp bir plank pozisyonuna geliyoruz. Ellerle omuzlar aynı hizada. Yandan bak, sopa gibi olmalısın. Sopa gibi miyim Bülent? <laughs> Şu yok, şu yok. Sopa. Kaldık burada, muhabbet ediyoruz. Niye? Biraz plankte bekleyelim diye. Bu süreyi istersen uzat, istersen kısalt. Ama bir 10 saniye diye kalmaz mıyız? Diye bir daha. Kalırız. Neyse işte. Böyle <laughs> oyalıyorum. Yavaşça olduğun yere dizleri koy ve kaldır. Koy ve kaldır. Dizleri öne almadım. Dikkat et. Plank pozisyonunda neredeysem oraya bıraktım. Son 4, 3. Aslında bükülmeden karın çalışıyoruz ve bütün core, derin kaslarımız da çalışıyor. Son. Ve yavaşça aşağı indim. İt ellerinle yeri. Bir çocuk pozu yap ve sırt üstü <laughs> yatarak devam ediyorum. Sırt üstü yat, parmakları ör, başının arkasına koy. Ayak tabanların yerde ve şimdi abdominal bükülme yapacağız. Nefes ver ve alarak yat. Nefesini boşalttığında dizlerin arasından karşıya doğru bak.
Dikkat et. Boynunu çekiştirmiyordun. İyice nefesi boşalt. Nesin sen? Bir deniz yatağısın. Deniz yatağının tıpasını açıp iyice havayı boşaltırsan katlayabilirsin, değil mi? Mantıklı oldu mu Bülent? <laughs> Evet. Çok mantıklı. O yüzden devam ediyoruz. Haydi son 5. Boşalt nefesi kalkarken, katlanırken. 3, 2, yukarıda kal. 1, kolları uzat ve kısa kısa. 1 ve 2 ve 3. Gülümsemeye devam. 4, 5, son 5, 4, 3, 2, 1 ve yattık. Tekrar elleri öreceğim. Başımın arkasına koyacağım. Nefes vereceğim, kalkacağım. Şimdi buradayken bir sağa dönüyorum, bir sola dönüyorum. Sanki bir beşiğim, beşiğim, beşik. Bir sağa dön, bir sola. Dizimin dışı, dirseğimin dışı, dizimin dışına uzansın. Bugün inşallah konuşacağım. Devam. Nefes ver ve ver ve ver. Son. Kaldım, uzattım dıştaki kolu. Kısa kısa uzan ayağına doğru. Son 5. Gülümse. 4, 3, 2, 1. Merkeze geldim. Döndüm öbür tarafa, başla. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yattık. Karından karından hisler geliyor mu? Evet. Ama bir şey daha yapacağız. Tek tek tabletop'a aldım bacakları. Kollar yukarıda. Ver nefes, bükül. Tek el ayak bileğimde, içteki el dizimin içinde ve değiştir. Ve değiştir. Ver nefes, uzat bacağı. Uzat bacağı. Alıştıysak şimdi sayayım mı? Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Çek dizleri, yat. Tekrar ellerimi başımın arkasına aldım. Tabletop'a geldim. Criss cross yapacağız. Az önce yaptığımız her şeyi birleştiriyoruz. Hem rotasyon hem single leg stretch'teki gibi tek bacağı uzatmacılık. Dön. Dönerken dikkat et. Yalnızca boynum ve bakışlarımla dönmüyorum. Göğsümü de döndürmeye çalışıyorum. Ama pelvisim, kalçam sabit. Ve mutlu olmaya çalış burada. <laughs> Değil mi? Gülüyoruz. Nefesini boşalt diye konuşuyorum ve güldürüyorum. Nefes tutma. 2, 1, yat. Güzel. Bu kısım bitti. Şimdi yüzüstü döneceğiz.
Yüzüstü yattım. Asis pubik üçgenim yani leğen kemiklerim ve pubis yerde. Bacakları iyice uzat ve gergin kalsın. Bastığımda leğen kemiklerim ve pubis kemiğim yere. Kalçam zaten otomatikman aktif oldu. Kolları uzattım. Alnım yerde. Şimdi size bakarak konuşuyorum. Sizin alnınız yerde kalabilir. Ters kol ters bacağı kaldırıyorum. Diğer el, kol ve ayak yeri itmeye devam ediyor. Şöyle ki. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Hala iki leğen kemiğim de yerde. Yani sağa sola yatıp oynamamalıyım. Kalkarken nefes al ve ver. Al ve ver. Hadi biraz daha yapalım alıştıysak. Son. Şimdi hem kollar hem bacaklar hem göğüs kalkacak yerden ve tın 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 ne yapacağız? Yüzme, swimming. Ve al nefes. Kaldır kendini, başla. Pam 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 pam. Devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. İt kendini bir çocuk pozunda. Mutlu ol, içine dön. Bu ilk bölüm. Yavaş yavaş alışacağız. Çok kolay değil, çok zor değil. Kendine iyi davran. Ve yavaşça kalkıyorum. Dört ayağa geliyorum. İyi miyiz? Bir de zıt kol zıt bacak uzatalım. Su dolu bardakları hatırla. Daha önceki videolarımı izlediysen hatırlarsın. Omurgam düz ve uzun. Kürek kemiklerimin arasına düşmüyorum. Başımın tepesinden uzamaya devam ediyorum. Neydim ben? Bir unicorn'dum. Ve uzan. Bütün bunlara dikkat ederek yapmaya odaklan. Bilinçli hareket ediyorum. Ne yaptığımı, kolumun bacağımın nereye gittiğini, kürek kemiklerimin pozisyonunu, her şeyi hayal et. Ve son, kal orada bir bekle. 3 saniye nefes al ve ver. Al ve ver. Son ve ver. Geldim tekrar. Kolumdan bacağımdan birisi beni çekiyor gibi uzanıyorum. 3 tane nefes alıp veriyorum. Ve geldim. Şimdi tekrar dört ayaktaki hizalanmanı bir kontrol et. Kalçayla dizler, ellerle omuzlar aynı hizada. Şimdi bir kedi inek cat cow yapacağım.
Başlıyorum pelvisten. Sanki bir kuyruğum var. Kuyruğu içeri doğru kıvırdım. Ve
Tek tek kedi sırtına doğru geldim. Göbek deliğime doğru baktım. Sanki sırtımdan bir halatla tavana çekiliyorum. Evet. Şimdi tekrar kuyruk sokumundan başladım. Bel omurları, sırt omurları.
ve göğsü, toraksı karşıya doğru açıyorum. Tekrar nefes verirken başladım.
Kuyruk sokumundan itibaren sırt ve en son boyun. Tekrar kuyruk sokumundan başladım.
Açıl. Son 2. Nefes ver, boşalt.
Bütün nefesi boşalt, boşalt, boşalt. Ve ineğe doğru giderken inek ol.
Ama boynunu düşürme. Kürek kemiğinin düşme. Son bir tane.
Nefes ver. Kedi ol. Ve nefes al, inek ol. Boynunu iyice uzat.
Diye ses çıkması için boynun uzaması lazım. Evet, ve tekrar geriye doğru.
Geldim çocuk pozuna. Nefes al ve nefes ver. Çocuk pozunda bir rahatla. Şimdi elleri bir bırak. Üst bedenini bir bırak. Kollar kalçaların yanına gelsin. İyice rahatlatmaya çalış kendini. Ve yavaşça tek tek
Yukarıya doğru geldik ve bitirdik. Bravo! Alkışla kendini. Hep birlikte birinci bölümün sonuna geldik. Fena bir ritimde değiliz. Hafif hafif ısındık. Başlangıç günü. O yüzden kendine çok yüklenme ama bu bana çok kolay geldi dersen videoyu birkaç kez yapabilirsin ya da tekrar sayılarını artırabilirsin. İkinci bölümde görüşmek üzere ama eğer videoyu beğendiysen beğene basmayı ve paylaşmayı unutma. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıklı beslenin, bol su için. Unutmuyoruz bunu. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Tut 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 tut.